Merhaba, bugün projemi anlatacağım. Projem bir Arduino, bir kablosuz bağlantı için Bluetooth modülü, pil ve anahtardan oluşuyor. Telefondan gelen mesajı Bluetooth modülüne gelerek Arduino'da karşılıkları yazılmış harflerin, pimlerin aşağı ve yukarı hareket etmesiyle birlikte merhaba yazabiliyoruz. Mesela şöyle örnek vereyim. Buradaki bir internet programında merhaba yazdığımızda burada çalıştırarak ilk başta bağlantıyı sağlıyoruz. Bağlandığında merhaba yaptığımızda burada merhaba Braille alfabesi şeklinde yazılmış oluyor. Ve merhaba yazdı. Yani bu sayede telefondan gelen mesajları görme engelli bireylerin ellerinde bu Braille monitörünü tutarak mesajları okuyabilirler. Aynı zamanda başka bir programda ise ses konuşarak da merhaba, mesela sesli mesaj da atabilir bazı kişiler. Mesela şöyle merhaba, bu da gelip ilk başta bağlamamız gerekir. Bağlıyoruz. Şöyle merhaba dediğimizde aynı şekilde tekrardan burada merhabayı Braille alfabesiyle yazılmış oluyoruz.